Evet, Peugeot üç yüz bir aracımızın kaput ve bagaj açılımı yapacağız. Arabamızın ön kaputunu alt tarafta bulunan kısımdan açmamız gerekiyor. Hemen debriyajın üst tarafında. Kendimize doğru çekip bıraktığımızda açılıyor. Daha sonrasında bagajı da açmamız gerekiyor. Bagaj düğmemiz burada. Bagaj düğmesine basılı tutuyoruz ve açıyoruz. Şimdi bir bagaj tanıtımı yapacağız. Bagajımızı açtık. Bir aracın bagajında bulunması gereken malzemelere baktığımızda ilk yardım çantası, üçgen reflektör, üçgen reflektör şehir içinde otuz, şehirler arası yollarda yüz elli metre mesafeyle diğer sürücüleri uyarmak için konulan üçgen uyarı işaretimiz. Kaza ve arıza durumlarında kullanılır. Alt tarafı kaldırdığımızda, halı fleksimizi kaldırdığımızda parçalarımız mevcut. Alt tarafta yedek tekerleğimiz, stepnemiz, yangın söndürme tüpümüz, arabayı kaldırmak için krikomuz, bir de dört kol bijon anahtarımızın olması gerekmektedir.